Merhaba, beni tanımadınız galiba. Ben Mehmet, Kurtdereli Mehmet. Güreşmeye nasıl başladığımı, nasıl şampiyon olduğumu bilmek istersiniz herhalde. Sene 1864. İşte burası benim köyüm. Bulgaristan'da, Tırnova iline bağlı Selvi kasabası köyü. Adıysa Çobanköy. Amanin, bu benim bebekliğim ya. Baksana, şimdiden antrenmanlara başlamış bile. Sonuçta ben de çocuktum. Bazı yaramazlıklarımız oluyordu. Arka arkaya yaptığım onca antrenmandan sonra artık yeterince güçlendiğimi fark etmiştim. 12 yaşıma geldiğimde yepyeni bir seyahate çıkmıştık. İşte bu yepyeni yerin adı Kurtdere. Unvanımı aldığım yer. Evim, yuvam, biricik memleketim.
Allah Allah illallah. Erler çıktı meydane. Her biri birbirinden merdane. Biri ak biri kara. Mevlam her birine kuvvet vere. Bu meydan er meydanıdır. Nice koç yiğitler bu meydandan geçti. Acı tatlı suyun içip göçtü. Atlar gibi tepişin, aslanlar gibi kapışın. Ya Muhammed ya Ali.
Bir gün Susurluğun Kepekler köyünde onunla karşılaştım. Katrancı Halil Pehlivan. Hayır! O kadar büyük bir yenilgi almıştım ki meğersem daha fazla çalışmam gerekiyormuş. Sene 1885 olduğunda 21 yaşımdaydım. Karşımda dönemin en iyi pehlivanı vardı. Acaba onu yenebilecek miydim?
Yazıktır, ezdirmeyin bu yetenekli delikanlıyı bana. O ileride büyük bir pehlivan olacak.
Koskoca Yusuf Pehlivan beni övmüştü. Ödülünü bile paylaştı. Yeni bir ustam vardı. O da hayatı boyunca yenilgi yüzü görmemiş biriydi. Çolak Mümin Pehlivan. O zamanın sultanı 2. Abdülhamit birçok pehlivan da beni de yurt dışına gönderecekmiş. Hemen başladık tabii ki yolculuğa. Hiçbir maçta yenilmemiştim. 1899 yılındaki Paris Şehir Ödüllü Turnuvası'nı unutamıyorum.
Kurtdereli rakibi Bibi Pore'yi 42 saniyede yendi. Kurtdereli 138 kiloluk Doma Piplonji'yi tuşladı. Kurtdereli Kalmek ve Peterjanski'yi yendi.
1899 yılında güreşin kalbine Kırkpınar'a gittim. Çok güçlü iki rakibim vardı. Biri Kara Osman, diğeri ise Adalı Halil. 1903 yılında düzenlenen Türkiye Serbest Güreş Şampiyonası finalinde ise Koca Hasan'ı yendim. O güreş tamı tamına 5 saat 1 dakika sürdü. 1911 yılında İngiliz Adams'ı, Hollandalı Frederick'i, Macar şampiyonu Caya'yı, Rus Baranadov'u ve Alman Müller'i yendikten sonra hedefim olan zaferi kazandım ve artık vakit emekliliğe gelmişti. Geleneğimize göre kısmetimi Kabe'ye göndermem gerekiyordu. Büyük bir onurla Balıkesirli Hacı Kara Mehmet'e teslim ettim. O da benim yerime Kabe'ye götürdü.
1931 yılında yapılan turnuvada ise kendisi başhakem olmuştu. Katılımcıların yaptığı önemli konuşmada Kurtdereli Mehmet Pehlivan da yerini almıştı. Kurtdereli Mehmet Pehlivan Mustafa Kemal Atatürk'ü çok etkiler. Atatürk ona bir mektup yazar. Seni cihanda ün almış bir Türk pehlivanı olarak tanıdım. Parlak başarılarının sırrını Şu sözlerle açıkladığını öğrendiğim an bu dediğini en az yaptıkların kadar beğendim. Ben her güreşte arkamda Türk milletinin bulunduğunu ve milletin şerefini düşünürüm. Senin bu değerli sözünü Türk sporcularına bir meslek kuralı olarak kaydediyorum. Pehlivan, ömrünün tam sağlıkla uzun sürmesini dilerim. Gazi Mustafa Kemal. Günlerden 11 Nisan 1939 olduğunda Kudretli Pehlivan Mehmet hayata gözlerini yumdu. Mezarı anıt mezar olarak inşa edildikten sonra geleneksel olarak güreşler düzenlendi adına. Kurt Dereli Mehmet Pehlivan, Baş Pehlivan, Cihan Pehlivanı.
Ya Muhammed, ya Ali!